Neydi? Neydi? Hmm, hatırlayamıyorum. Of. Hmm. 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 Of of. Hmm.
Var mı bir gelişme?
Yok, asla aklıma gelmiyor. İnsan beyni niye böyle? Bunlar eski. Eski fikirleri ne yapayım Drone?
Aslında unuttuğun bir şey yok. Sadece hatırlamakta zorlanıyorsun.
Ee?
Selam. <laughs> Yeni yoga topu denemek ister misin? <laughs> Bravo Sarman. Işın çok eğlenceli oluyor.
Şimdi değil. Unuttuğum çok ama çok önemli bir fikri hatırlamaya çalışıyorum.
Aa, ne fikriymiş?
Dün gece çok ama çok ama çok iyi bir fikir geldi aklıma. Ama sabah uyandığımda ne olduğunu hatırlayamadım. Hala da hatırlamıyorum.
Eski fikirlere bakıp beyin jimnastiği yapmak hatırlamana yardımcı olur.
Hmm. Aa, her şeyi hatırlayan kafa. Problemi zaten çözmüşüm. Hmm. Dur bakalım. Ufak bir güncelleme lazım sana. Ve hazırız. Şimdi
Balkona gelen polenleri filtreleyip polensiz polen haline getiren mekanizma üzerinde çalışmaya başlayalım.
Evreka!
Ufak bir sorunumuz var arkadaşlar.
N- ne oldu? Hala unuttuğu fikri mi düşünüyor?
Keşke dedi. Artık hiçbir şeyin anlamı kalmamış.
Pardon?
Her şeyi hatırlayan kafayı, her şeyi bilen ve her şeyi yapan bir kafaya dönüştürmeyi denedim.
E, peki.
Ve bir dahi olduğum için de başardım. Bak! Düşündüğüm tüm fikirleri daha ben söylemeden anlıyor ve en iyi şekilde yapıyor.
Aa, bayağı acayipmiş Işın. Ee, nesi kötü bunun?
Nesi iyi ki o her şeyi biliyor ve her şeyi yapıyor. Bilimin bana artık ihtiyacı yok. Bundan sonra ben hiçbir şey yapmasam da olur. Yapsam da bir anlamı olmaz.
Aa, ama olmaz ki. Böyle düşünemezsin. Dünyanın sana tabii ki ihtiyacı var. İstersen beraber bir deney yapalım. Ne dersin?
Hmm, bugünü de gördük sayın seyirciler.
O işlere gerek kalmadı Toprakçım. Benim tüm geçmiş ve gelecekteki fikirlerimi biliyor ve yapıyor.
Aa, saçmalama. O ne bilir ki?
Her şeyi.
Senin daha düşünemediğin şeyler var. Gelecekteki fikirleri bilmez. Geleceği kimse bilmez.
Yüzde doksan dokuz nokta doksan yedi doğru tahminler yapıyor.
Aa, yapmasın. Atalım gitsin. E, eskiye dönelim. Olmaz mı?
Olmaz. Çünkü artık bana ihtiyaç olmadığını biliyorum. Ne yapalım? Ben de bu kadar zeki olmasaydım. Neyse, size iyi eğlenceler. Drone, gel gidelim.
Işın'ı hiç böyle görmedim. Bu, bu sefer gerçekten kötü oldu.
Günaydın Toprak.
Selam Drone. Işın nerede?
Bunalımda.
Onu buraya getir. Bir fikrim var. Beyni de al ama, tamam mı?
Hay yaşa, hemen geliyoruz. Herkesin de bir fikri var. Sen de geliyorsun.
<clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar. B- birlikte harika bir oyun oynayacağız.
Ay, bu muydu fikrin?
Yapacak daha iyi bir şeyin var mı?
Şey, pek yok.
Benim var.
Sen sus.
Oyunumuz basit. Yoga topunun üstünden en uzağa atlama yarışı. Şapşik, sen hakem oluyorsun tabii ki. Drone, sen de pervaneni kapatıyorsun.
Beyinle başa çıkamayız ki. En uzağa zıplamak için en doğru hesabı yapar o.
Eh, bakalım artık. Oyun bu.
Hey!
Hey! <laughs>
Aa, aa, ama nasıl?
Kaybetti.
Anladım. Yüzde sıfır nokta üç öngörülemeyen şartlar demek ki böyle durumlarda çıkabiliyor.
Aynen öyle. Oyunda her şey olabilir. Ne olacağını baştan bilsek zaten oynamayız.
Haklısın. Tamir ederken bunu da hesaba katayım.
Hemen tamir etmek istediğine emin misin?
Acelesi yok. Bir tur daha oynayalım. Bu sefer ilk ben atlıyorum.
İkinci de benim.
Hı, hı, hı. Bu ne hız arkadaş?
Hız değil. Zaman yönetimi sevgili drone. Zaman yönetimi. Sen de biraz daha hızlı şarj olsan fena olmaz ha?
Ay, ama burası çok rahat. Acelemiz ne?
Acelemiz ne gayet iyi biliyorsun. Uzay Teknolojileri Festivali'ne kaç gün kaldı sen biliyor musun?
dokuz gün on üç saat yedi dakika kırk dokuz saniye.
Aynen öyle. Zaman sürekli akıp gidiyor. Ve ben bundan sonra vaktimi en iyi şekliyle değerlendirmeye karar verdim. Bak şimdi. Bunu yapmak kaç saat peki?
Hmm. yirmi gün üç saat on beş dakika elli beş saniye.
Haklısın sevgili drone. Günün yarısını yatarak geçirirsen öyle. Teşekkürler. Enerjimiz yükseldikçe yükseliyor. Hadi sen git şarj ol tembel şey. Ama önce kahvemi getir.
Hı? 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 Hmm. Hı? Işın!
Of! Umarım bir an önce bitirip Mars'a taşınır. Işın! Saatten haberin var mı? Git, git uyu artık lütfen.
Uyku mu? En büyük zaman kaybı. Neyse ki bu problemi de çözdüm.
on bin kat gücünde bir kahve üretti. Asla uyumaz.
Ne? U- uyumadan aklını kaybeder. Zihnin dinlenmesi lazım. Bir, bir şey yapmamız lazım. Yoksa yoksa delirir.
Geç kalmadığımızdan emin misin?
Çok tehlikeli. E, hele uykusuz halde.
Ah.
Ay.
Phew. Işın?
Merhaba sevimli drone. Ben Işın.
Işın? İyi misin sen?
Harikayım. Senin adın ne?
Ee, ben drone.
<laughs> Drone mu? Çok saçma bir isim. <laughs> Benim de adım İnsan. <laughs>
Bunu beklemiyordum.
Of, uykusuzluktan hafıza kaybı yaşıyor.
Ha? Merhaba. Burası Uzay Teknolojiler Festivali mi?
Işın, lütfen kendine gel.
Aa, merhaba sevimli robot.
Robot mu?
Ah, robot olduğunu bilmeyen bir robot. Çok güzel. Siz mi yaptınız?
O, o bir robot değil.
Nasıl emin olabilirsiniz?
Bunu hiç beklemiyordum.
Işın, uyuman lazım.
Uyku? O ne? Yeni bir teknoloji mi?
Sarman, Işın'ı oyala. Drone, benimle gel.
Bir de bunlara zeki diyorlar.
Uzay Teknolojiler Festivali'ne hoş geldiniz. Lütfen buraya uzanın. Uyku Teknolojisi şovu birazdan başlayacak.
Ay, çok heyecanlı.
Favori ninnimi size söyleyeyim mi? Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
Anladın değil mi? Öyle atlama, zıplama, bağırma falan yok. Sakin sakin. Ve... <laughs> Çok tatlısın. <laughs> Hayır.
Ha, ha, ha. Yok artık.
Selam. Dijital goril deneyimize katılmak ister misin? Diye soracaktım.
İstemiyor gibi. Bu sefer onu fena kızdırdın.
Hadi ya. Neyse şimdi gönlünü alırız. Bir şekilde.
Nasıl?
Nasıl nasıl?
Bir şekilde ama nasıl bir şekilde?
Ee, dostça bir şey yaparız. Hediye falan. Ee, yani arkadaşlar ne yapar?
Bravo. Arkadaş olmanın en temel ilkelerini bile bilmiyorsun. Hmm, bilmiyorsun.
İyi arkadaş nasıl olunur? Arkadaşlık, sabır, özveri ve empati ister. Sabır mı? <laughs>
İyi bir arkadaş, başkalarının duygularını anlama konusunda iyi bir beceriye sahiptir.
Peki.
İyi bir arkadaş, diğer insanların güvenebileceği biri olarak davranır.
Hmm, e işte.
İyi bir arkadaş, diğer insanların zamanını eğlenceli ve keyifli hale getirir.
Dijital goril projesinden daha eğlenceli ne olabilir ki?
İyi bir arkadaş, sadece kendi ilgi alanları değil, diğer insanların hobilerine karşı da ilgi gösterir.
Nasıl ya? E, neye ilgi göstereceğim?
Yoga yapmaya hazır mısın Işın?
Evet, tabii ki. Çünkü ben iyi bir arkadaşım. Günaydın. Beraber yoga yapalım mı?
Aa, şey, bugün meditasyon günü.
Harika. Sakın.
Halbuki sadece miyav diyecektim.
Of, bu ne ya? İçim şişti.
Oh, çok iyi geliyor değil mi? S- sen bile parlıyorsun Işın.
Meditasyon harika bir şey. Teşekkür ederim Toprak. Bitkileri sulayalım mı?
O, olur, tabii ki.
Sonra da kitap okuruz. Sonra da akşam yogası. <laughs> Bir de bana kötü arkadaş dediler. <laughs> Aa, ya ne kadar çok eğleniyorlar.
Ne oldu? Kıskandın mı?
Hey, ne yapıyorsunuz? Ben de geleyim mi?
Yo yo, sen sıkılırsın zaten.
Sonra smoothie mi yapsak?
Aa, çok isterim.
Dahisin Sarman. Sonra kitap okuruz. Sonra yoga yaparız. Sonra meditasyon yaparız. Sonra tekrar smoothie yaparız. Sonra kitap okuruz. Sonra yoga yaparız. Sonra meditasyon yaparız. Sonra tekrar smoothie yaparız.
Şey ya, ya bugünlük bu kadar mı desek?
Sonra kitap okuruz. Sonra yoga yaparız. Sonra meditasyon. Sonra tekrar smoothie.
Işın, imdat!
Aa, ne oldu Toprak? Hı?
Al şunu başımdan.
Oh, çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Ve en önemlisi iyi bir arkadaş diğerlerine yardım eder. <laughs>
Her şeyin her yerde. Topla artık şu odanı Işın.
Tamam, sonra.
Sonra değil, hemen şimdi.
Toplasan böyle olmaz biliyorsun.
Of, buna enerjim yok. Ama daha iyi bir fikrim var. Bir oda toplama makinesi yapacağım. Bu sayede bir daha asla.
Umarım işe başlamışsındır Işın.
Bu gürültüde nasıl çalışacağım?
O odaya girdiğimde her şeyi yerli yerinde, düzgün ve temiz görmek istiyorum.
Hey, yakında bunlar için uğraşmana gerek kalmayacak. Merak etme.
Bu, bunlarla uğraşmayı seviyorum ben.
Heh, çok saçma. Dahiyane makinem seni de lüzumsuz iş gücünden kurtaracak.
Ben halimden memnunum.
Ay, ay. Ay. Makine kullanıma hazır. Doğru dalga boyunu kullanarak ortalıkta ne varsa alıp olması gereken yere koyacak. Bu harika.
Odanı toplasan daha az enerji harcardın.
Asıl bana yardım etsen daha az enerji harcardım. Ha? Neden çalışmıyor bu? E hadi ama. Güç mü gitmiyor buna?
Enerji demişken benim de pilim bitiyor.
O şarj ünitesi bana lazım.
Bu kaosta doğru çalışan bir şey yapman mümkün mü?
Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Her şey kontrolüm altında.
Ha? Ha? Merak etme, her bir bitkinin pH değerini tek tek ölçtüm. Ha? Efendim ne dedin? Ne kadar kırılgan olduklarının farkındayım. A- ama değişen koşullara uyum sağlayacaklardır.
Hmm, şimdi çalışması lazım.
Oo.
Aa, Toprak, sen uçuyorsun.
O, ay, o, beni aşağı indir lütfen.
Peki ama nasıl uçuyorsun?
O, o, o şeyle beni vurdun.
Aa, ne? Yo, bir yanlışlık var. Makinemin her şeyi doğru yerine koyması gerekiyordu.
Her şeyim zaten doğru yerindeydi. Yardım et Işın.
Acaba gama yerine radyo dalgası mı kullanmalıydım?
Ha, hayır, yapma.
Ee, tamam tamam, gama değilmiş sorun.
Işın bir şey yap. Aa! Ay, yardım edin bana.
Tamam tamam dur, düzeltiyorum.
Işın, cihazı durdurman gerekiyor. Aa! Ya, ya yapma. Yapma. Drone, drone'u çalıştır.
Hı, hı.
Günaydın.
Ne o? Şarj ünitemle işin bitti mi?
Ee, şey, yardımına ihtiyacım var Drone.
Hmm, arkanı toplamamı istiyorsun yani.
Alınganlık yapma. Seni o şekilde programlamadım.
Dronlar da alınabilir. Bir özrü hak ediyorum.
Şey, şu an bunun sırası mı sizce?
Sen haklıydın Drone. Arkamı kendim toplamalıyım. Yardım et lütfen.
Balkonum.
Merak etme. Yapacağım yeni makine sayesinde ortada tek bir toz parçası bile kalmayacak.
Odamı toplamanı istemediğimi söylemiştim sana. Hiçbir şey öğrenmez misin sen?
E ne oldu şimdi?
Toprağın da enerjisini tükettin galiba.
Ama halledeceğimi söyledim.
Kendi arkasını kendi toplamaktan memnundu. Belki sen de öyle memnun olursun.
Şurayı atlamışsın.
Şansını fazla zorlama drone. Temizlik robotuna dönüşmek istemezsin.